Uzak Şehir'in önümüzdeki birkaç bölümünde birbirlerini sevdiklerini itiraf ettikten sonra Alya ve Cihan, özellikle adamın boşanmaktan vazgeçmesi ve hayatının geri kalanını Alya'nın yanında geçirmek istediğini varsaymasının ardından onu korumak ve merhum kardeşi Boran'a verdiği sözü yerine getirmek için daha da yakınlaşacaklar. Ancak günler geçtikçe Alya kendini sürekli hasta hissetmeye başlar ve hamile olduğunu anlaması uzun sürmez. Bu haber herkesi korkutacaktır. Özellikle de öfkesini gizleyemeyen Sadakat'i. Aylar geçtikçe Alya ve Cihan'ın ilk çocukları doğacaktır. Ancak bebek dünyaya gelir gelmez vücudunda herkesi korkutacak ve gerçek bir olay örgüsüne neden olacak bir ayrıntı olacaktır. Alya'nın mutlu sona ulaşmasını istiyorsanız beğeni bırakın. Her şey Alya ve Nare'nin Alya'nın evinin mutfağında konuştukları anda olur. Arkadaşının çok solgun ve bitkin olduğunu fark eden Nare sorar. Alya, iyi misin? Yorgun görünüyorsun. Alya gülümsemeye çalışsa da yüzünde bir şeylerin ters gittiği belliydi. İyiyim Nare. Sadece biraz yorgunum. Önemli bir şey değil. Ancak Nare ikna olmaz. Alya'ya yaklaşır ve bir elini alnına koyar. Solgun görünüyorsun ve her an bayılacakmışsın gibi. Alya cevap veremeden başı dönüyor ve sendelemeye başlıyor. Nare düşmeden önce onu çabucak tutuyor. Alya, Nare arkadaşını tutarak bağırır. Hastaneye gitmen gerek. Hala başı dönen Alya başını sallar. Hayır Nare, ben doktorum. Bir sorun olduğunda anlarım. Sadece dinlenmem gerek. Ancak Nare ikna olmaz. Alya'nın oturmasına yardım eder. Ancak Alya aniden çok hasta hisseder ve tuvalete koşar. Nare arkadaşını takip etmeden önce endişeli bir şekilde bir an hareketsiz durur. Birkaç dakika sonra Alya banyodan çıkar, yüzü solgun ve korkmuştur. Nare ona bakar, gözleri endişe doludur. Alya, neler oluyor? Nare yumuşak bir sesle sorar. Alya bir an sessiz kalır, belli ki tereddüt içindedir. Ancak Nare noktaları birleştirmeye başlayacaktır. Alya, hamile misin? Nare gözlerini kocaman açarak sorar. Alya Nare'ye bakar, yüzünde korku ve şaşkınlık karışımı bir ifade vardır. Hayır, olamaz, diye fısıldar, inkar etmeye çalışır. Ancak Nare ikna olmaz. Alya, sen bir doktorsun. Hamilelik belirtilerini çok iyi bilirsin. Burada bekle, bir test alacağım. Alya cevap veremeden Nare hızla oradan ayrılır ve arkadaşını düşünceleriyle baş başa bırakır. Nare hemen bir hamilelik testiyle geri döner. Testi Alya'ya uzatır, o da titreyen elleriyle testi alır. Birkaç dakika sonra sonuç ortaya çıkar, pozitif. Alya teste bakar, yüzünde duygu karmaşası vardır. Arkadaşının yüz ifadesini gören Nare hemen anlar. Alya, hamilesin der Nare, sesi şaşkınlık ve mutluluk doludur. Alya yutkunmadan önce bir an sessiz kalır. Nare, kimseye söyleyemezsin. Cihan'a bile. Nare şaşkınlıkla Alya'ya bakar.
Alya, bu büyük bir haber. Neden sır olarak saklamak istiyorsun? Alya derin bir nefes alır, sesi iç çatışmalarla doludur. Nare, işlerin ne kadar karmaşık olduğunu biliyorsun. Bir sürü düşmanımız var. Eğer öğrenirlerse bunu riske atamam. Nare iç çeker ama kabul eder. Sorun değil Alya. Kimseye söylemem ama ne yapacağını iyi düşünmelisin. Kapının diğer tarafında Sadakat her şeyi dinliyor olacak. Alya'nın Cihan'ın çocuğuna hamile olduğunu öğrendiğinde yüzünde şok ve öfke karışımı bir ifade belirecek. Hamile. Sadakat kendi kendine fısıldayacak, gözleri nefretle parlayacak. Bu her şeyi değiştirir. Bu bilgiyi kendi yararına kullanmaya kararlı bir şekilde kapıdan uzaklaşır. Birkaç dakika sonra Sadakat Cihan'ı aramaya gider. Onu ofisinde dalgın dalgın pencereden dışarı bakarken bulur. Kadın kapıyı çalmadan içeri girer, yüzünde öfke ve kararlılık karışımı bir ifade vardır. Cihan, hemen bir şeyler yapmalısın diyecektir Sadakat, sesi sert ve aciliyet yüklüdür. Cihan arkasını döner, kafasının karıştığı bellidir. Anne, sen neden bahsediyorsun diye sorar, sesi inançsızlıkla doludur. Sadakat zor bir şey söylemeye hazırlanıyormuş gibi derin bir nefes alır. Sonuçlarını düşünmeliydin Cihan. Bir yandan iyi bir şey ama diğer yandan korkunç bir şey. Bir kez daha ve daha da kötü bir şekilde Alya sonsuza dek ailemize bağlı kalacak. Cihan kaşlarını çatıyor, sabrı tükenmeye başlıyor. Anne, bir kere de sen konuş. Neler oluyor? Sadakat doğrudan oğluna bakacak, gözleri öfkeyle parlayacak. Alya hamile Cihan. Cihan'ın ayaklarının önünde yer yarılacak gibi olacak. Bir an için felç olacak, zihni annesinin sözlerini işlemeye çalışacak. Ne? Bunu nereden biliyorsun? Diye soracak, sesi titreyerek. Sadakat omuz silkecek, ayrıntı vermekten kaçınacak. Artık bunun bir önemi yok. Önemli olan Alya'yı tekrar yola getirmen gerektiği. Eğer mümkünse çocuğu ondan alacağız. Torunumu başka bir ülkeye götürmesine izin vermeyeceğim. Cihan annesine bakar, yüzünde öfke ve çaresizlik karışımı bir ifade vardır. Anne, sen ciddi misin? Bunu yapamazsın. Sadakat ise geri adım atmaz. Ailemizi korumak için ne gerekiyorsa yapacağım Cihan. Şimdi git ve Alya ile konuş. Cihan, Alya'yı bulmaya kararlı bir şekilde ofisten dışarı fırlar. Onu odasında yatağında otururken bulur, sarsılmış olduğu bellidir. Cihan'ın içeri girdiğini gören Alya şaşırır. Cihan, der, sesi korku doludur. Cihan ona bakar, gözleri duygu doludur. Alya, bu doğru mu? Hamile misin? Alya bir an sessiz kalacak, sonra yutkunacak ve kabul edecek. Evet, Cihan, ben hamileyim. Cihan bir duygu karmaşası yaşar. Sevinç, korku, öfke. Alya'nın yanına oturur, sesi yumuşaktır.
Neden bana söylemedin? Alya ona bakar, gözleri yaşlarla doludur. Oğlumuzu burada büyütmek istemedim Cihan. Annesiyle ve tüm bu çatışmalarla değil. Böyle bir ortamda büyümesini istemiyorum. Cihan derin bir nefes alıyor, sakin kalmaya çalışıyor. Alya, korkunu anlıyorum ama bunu birlikte düşünmemiz gerekiyor. Ne sana ne de oğlumuza bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Alya Cihan'a bakar, gözleri umut doludur. Bunu gerçekten yapabileceğimize inanıyor musun Cihan? Oğlumuzu tüm bunlardan uzakta büyütebileceğimize? Cihan, Alya'nın ellerini tutacak, sesi kararlılıkla dolu olacak. Yapabiliriz, Alya. Söz veriyorum ama dikkatli olmak zorundayız. Annem planlarımızı bilmemeli. Alya kabul eder. Kalbi biraz daha hafifler. Birlikte yapacağız. Aylar geçtikçe Alya doğum yapmaya daha da yaklaşır. Ancak Sadakat'la aralarındaki gerilim daha da artacaktır. Alya bir öfke patlamasıyla kayınvalidesiyle yüzleşmeye karar verir. Sadakat, artık dayanamıyorum. Alya bağırır, sesi öfke doludur. Beni sonsuza kadar kontrol edemeyeceksin. Sadakat dudaklarında soğuk bir gülümsemeyle Alya'ya bakar. Sen bir rahimden başka bir şey değilsin Alya. Eğer bana karşı gelmeye devam edersen hayatını kaybedeceksin. Alya bu tehdit karşısında dehşete düşer ancak cevap veremeden keskin bir acı hisseder. Karnını tutar, yüzünde korku ve acı karışımı bir ifade belirir. Kesem yırtıldı diye çaresizlik içinde fısıldar. Sadakat ise hiç merhamet göstermiyor. Bu hiçbir şeyi değiştirmez Alya. Aileme karşı gelmenin bedelini yine ödeyeceksin. Alya bir anlık çaresizlikle kendini korumak için bomba atmaya karar verir. Beklediğim çocuk Cihan'dan değil, diye bağırır, sesi acı ve öfke doludur. Hastanedeki doktorlardan birine ait. Sadakat felç olacak, ifadesi öfkeden şoka dönüşecek. Ne diyorsun sen, diye sorar, sesi titreyerek. Ancak Alya cevap vermez. Acı içinde çığlık atmaya başlayacak ve kısa süre sonra kurtarılacak, Sadakat'i nefretten ölmek üzere yalnız bırakacaktır. Hastanede Alya güzel bir erkek bebek dünyaya getirecektir. Bu sırada Sadakat öfkeli bir şekilde koridorlarda yürüyecektir. Cihan ve Nare ile karşılaşacak ve hemen öfkesini kusmaya başlayacaktır. Cihan, Alya'nın söylediklerine inanamayacaksın. Sadakat nefret dolu sesiyle bağıracak. O senin çocuğun değil dedi. Hastanedeki doktorlardan birine aitmiş. Cihan şok olmuş bir şekilde annesine bakar. Ne? Bu doğru olamaz. Nare ise araya girecek, Alya'yı savunacaktır. Anne, burada olmamalısın. Bu mutlu bir an ve sen bunu mahvediyorsun. Sadakat Nare'ye bakar, kızının cüretine şaşırdığı bellidir. Ne cüretle benimle böyle konuşursun? Diye sorar, sesi öfke doludur. Ancak Nare geri adım atmaz. Sana sadece gerçeği söylüyorum anne. Alya şu anda huzuru hak ediyor.
Cihan bebeği görmesi için çağrılacaktır. Kalbi hızla çarparak Alya'nın odasına girecektir. Alya çocuğu kucağında tutuyor olacak, yüzünde korku ve umut karışımı bir ifade olacak. Cihan, diye fısıldayacak duygu dolu bir sesle. Cihan yaklaşır, gözleri bebeğe sabitlenmiştir. Alya, bu doğru mu? Benim çocuğum değil mi? Diye sorar, sesi titreyerek. Alya başını öne eğer, belli ki tereddütlüdür. Cihan ise bebeğe bakar ve aynı yerde kendisininkine benzer bir leke görür. Alya, başka bir şey söylemene gerek yok der, sesi rahatlamayla doludur. Sadece annemden kurtulmak istediğini anlıyorum. Alya gözleri dolu dolu Cihan'a bakar. Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun, diye sorar, sesi titreyerek. Cihan gülümseyerek bebeğin kolundaki noktayı işaret eder. Çünkü onda da benimkine benzer bir nokta var aynı yerde. O benim oğlum, Alya. Ve ne olursa olsun onu koruyacağım. Alya ağlamaya başlayacak, kalbi rahatlama ve minnettarlıkla dolacak. Teşekkür ederim Cihan, diye fısıldayacak, bebeği sıkıca tutarak. Saatler sonra Alya kucağında bebeğiyle bitkin bir halde uykuya daldığında Cihan kararlı bir şekilde odasından çıkacaktır. Bakışları dizginlenmiş bir öfkeyle dolu olacak ve hiç vakit kaybetmeden Sadakat'i aramaya koyulacak. Kadın bekleme odasında kollarını kavuşturmuş ve sanki Cihan'ın onunla buluşmaya geleceğini biliyormuş gibi ifadesiz bir şekilde bekliyor olacak. Ama oğlunun bakışlarındaki yoğunluğu görünce hafif bir rahatsızlık kaplar içini. Cihan önünde durur, sesi soğukluk doludur. Oğlumu gördüm, Sadakat kollarını kavuşturur, gözlerini kısar. E, umarım onun sana ait bir şey olmadığını anlamışsındır. Cihan kuru bir kahkaha atar. İşin komik tarafı öyle. Hatta doğuştan kolunda benimle aynı leke var. Tam olarak aynı yerde. Sadakat'in ifadesi sertleşiyor ama gözlerindeki kısa tereddüt anını fark ediyor. Bu hiçbir şey ifade etmiyor diye hemen karşılık veriyor. Her şey ifade ediyor. Cihan sesini yükseltti. Yalan söyledin, aklıma şüphe düşürmeye çalıştın ve daha da kötüsü son ana kadar Alya'ya eziyet ettin. Oğlumun annesini tehdit ettin, ailemizi yok etmek için elinden geleni yaptın. İşte bu yüzden kararımı verdim. Sadakat çenesini kaldıracak, küçümsüyormuş gibi yapacak. Peki bu nasıl bir karar olacak? Cihan tereddüt etmeden kararlı bir şekilde ona bakar. Oğlumun hayatının bir parçası olmayacaksın. Onunla hiçbir temasta bulunmayacaksın. Kadının gözleri şok içinde açılır. Ne? Beni doğru duydun. Seni etrafımda istemiyorum. Bu çocuğun senin gibi zehirli birinin etkisi altında büyümesini istemiyorum. Sadakat aniden ayağa kalkıyor, kanının kaynadığını hissediyor.
Beni hayatından mı çıkarıyorsun? Ben senin annenim Cihan. Sessiz bir acıyla ona bakacak ama sesi değişmeyecek. Kan bağıyla annem olabilirsin. Sadakat, ama tüm sınırları aştığın anda ailem olmaktan çıktın. Sadakat göğsünde bir sıkışma hissedecek ama bunu gizlemeye çalışacak. Bunu yapamazsın. Yapabilirim ve yapacağım. Hepimize yeterince zarar verdin. Bunun devam etmesine izin vermeyeceğim. Gözleri öfkeyle parlayacak. Buna pişman olacaksın Cihan. Derin bir nefes alacak, bu kadar tehditten yorulmuş olacak. Tek pişmanlığım senin manipülasyonlarına bu kadar uzun süre göz yummuş olmam. Cihan ona daha fazla aldırış etmeden arkasını dönecek ve Alya ile oğlunun kendisini beklediği odaya yönelecek. Sadakat geride kalacak. Nefret ve inançsızlıkla felç olacak. Yumrukları sıkıca kenetlenecek ve yüz ifadesi daha da sertleşecek. Bu böyle kalmayacak, diye fısıldar kendi kendine, kontrol altına alınmış bir öfkeyle. Ama bu sefer Cihan ona hayatı üzerinde daha fazla güç vermeyecektir. Evet arkadaşlar, bu sahneler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sadakat'in cezalandırılmasını ister miydiniz? Sizce Alya mutlu bir sonu hak ediyor mu? Yorumlarda bana bildirin, bilmek istiyorum. Arkadaşlar, video henüz bitmedi ve daha fazlası gelecek. Ekranınızdaki videoya tıklayın, hepinizi bekliyor olacağım.